Formula 1 sadece hızın, teknolojinin ve rekabetin zirvesi değil. Aynı zamanda hayat ile ölüm arasındaki en ince çizgilerden birisi. 300 kilometreyi aşan hızlarla bir insanın sadece birkaç santimetrelik güvenlik kafesi içinde hayatta kalmaya çalıştığını düşün. Tarih boyunca F1 pistleri efsanevi zaferlere olduğu kadar da unutulmaz trajedilere de tanıklık etti. Olaylara geçmeden önce en aşağıdan abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ayrton Senna tarihin gördüğü en büyük pilotlardan biri. Sürüş stili, yeteneği ve karizmasıyla milyonların kahramanıydı. 1 Mayıs 1994'te start verildiğinde herkes gözünü Senna'ya dikmişti. Williams aracının direksiyonundaydı. 7. turda Tamburello virajını yaklaşırken aracının kontrolünü kaybetti ve duvarlara çarptı. Çarpışma hızı 210 km saati bulmuştu. Sessizlik çöktü. Tüm dünya canlı yayında olanları izliyordu. Senna'nın ölümü sadece F1 için değil, spor dünyası için de bir dönüm noktasıydı. Bu trajedi FIA'yı güvenlik standartlarını kökten değiştirmeye itti. Daha güçlü kokpitler, daha iyi korumalar, yeni pist düzenlemeleri hepsi Senna'dan sonra geldi. Senna hayatıyla birlikte milyonların gözünde ölümsüzleşmişti. 2 Ağustos 1976 Nürburgring yani Yeşil Cehennem. O dönem pist tam 22 kilometre uzunluğunda, sayısız viraj ve tehlikeyle doluydu. Ferrari'nin efsane pilotu Niki Lauda şampiyonluk için savaşırken aracının kontrolünü kaybetti. Bariyerlere çarptı ve araç alev aldı. Lauda alevlerin içinde sıkıştı. Dakikalar içinde diğer pilotlar araçlarını durdurup Lauda'ya yardım ettiler. Onların cesareti olmasa Lauda orada ölecekti. Ağır yanıklar, ciğerlerinde zehirli gazlar, doktorlar bile yaşamasına ihtimal vermiyordu. Ama Niki Lauda 6 hafta sonra pistlere geri döndü. Yüzündeki yanık izleriyle göz kapakları yarı kapalı ama direksiyonun başında. Bu sadece bir sporcunun değil, bir insanın hayata karşı en büyük meydan okumasıydı. Onun hikayesi F1'de güvenlik konusunun ertelenemez olduğunu bir kez daha hatırlattı. Kanadalı Gilles Villeneuve agresif sürüş tarzıyla hayranların sevgilisi olmuştu. Hızı, cesareti ve bitmek bilmeyen hırsıyla pistte farklı bir karakterdi. 1982 Belçika Grand Prix'si öncesi Villeneuve için her şey sıradandı. Ama sıralama turlarında trajedi kapıdaydı. Villeneuve, Jochen Mass'ın aracını arkadan çarptı. Ferrari'si havaya fırladı, taklalar attı ve paramparça oldu. O an F1 tarihine kazınan en şok edici görüntülerden birisiydi. Seyirciler donup kaldı. Pit duvarlarında sessizlik vardı. Villeneuve kurtarılamadı. Sadece 32 yaşındaydı. Onun kaybı Ferrari taraftarları için tarifsiz bir acıydı. Ama daha önemlisi FIA'ya yine bir uyarıydı. Araçların parçalanabilir yapısı pilotların hayatta kalmasını zorlaştırıyordu. Bu kazadan sonra monokok yapılar daha da çok güçlendirildi. Modern çağda Formula 1 artık güvenliydi. Ya da biz öyle sanıyorduk. 2014 Japonya Grand Prix'si yağmur altında başladı. Görüş neredeyse sıfırdı. Pist kaygandı. Sauber pilotu Adrian Sutil spin atıp pist dışına çıktı. Bir iş makinesi aracı kaldırmak için piste girdi. Aynı noktaya birkaç tur sonra genç Fransız Jules Bianchi geldi. Kontrolünü kaybetti ve 200 km Hızla doğrudan iş makinesine çarptı. Çarpışma şiddeti hayal bile edilemeyecek kadar büyüktü. Bianchi ağır beyin travması geçirdi ve 9 ay komada kaldıktan sonra hayatına veda etti. Bu kaza modern F1'in en büyük trajedilerden birisi olarak tarihe geçti. Ama aynı zamanda güvenlik teknolojileri de gelişti. Halo sistemi, sanal güvenlik aracı uygulaması hepsi Bianchi'nin ardından geldi. O modern çağın Senna'sıydı. Hayatını kaybetti ama binlerce pilotun hayatını kurtardı. Formula 1 tarihinin en şok edici kazalarından birisi. 1977 Güney Afrika Grand Prix'si. Tom Pryce büyük bir hızla start düzlüğünden geçiyordu. O sırada pist görevlisi elinde yangın söndürücüyle karşıya geçmeye çalışıyordu. Pryce 270 km hızla görevliye çarptı. Çarpışmanın şiddetiyle hem görevli hem de Pryce olay yerinde hayatını kaybetti. Tribünlerdeki seyirciler neye uğradığını anlayamadı. Bu trajedi pist güvenliği konusunda köklü değişikliklerin başlangıcı oldu. Görevlinin eğitimi, pist üzerindeki hareketler ve güvenlik prosedürleri yeniden yazıldı. Tom Pryce'ın adı F1'in en acı derslerinden biri olarak kaldı. Formula 1 tarihinin sadece hız ve zaferlerle dolu değil. Aynı zamanda kanla, gözyaşıyla ve alınan derslerle oldu. Ayrton Senna, Niki Lauda, Gilles Villeneuve, Jules Bianchi ve Tom Pryce. Hepsi farklı dönemlerde, farklı koşullarda ama aynı pistte. Ölüm ve yaşam arasında savaştı. Bugün F1'de kullanılan halo sistemleri, güvenlik bariyerleri, modern pist tasarımları hepsi bu kayıpların üzerine inşa edildi. Her trajedi gelecek nesiller için bir umut ışığı oldu. Ama şu soru hala akıllarda. Formula 1 tamamen güvenli olabilir mi? Yoksa bu spor doğasında her zaman ölümle iç içe olmak zorunda mı? Cevabı zaman gösterecek ama unutmayın, her seferinde start çizgisinde gaz pedalına basan o pilotlar sadece bir yarışa değil, hayatıyla ölümle meydan okuyorlardı.